Herkese selam ve saygılar. Ben Eyup Sultan. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bugün siyaset nedir? Kısaca ona değinmek istiyorum. Siyaset en kısa tanımıyla halka ait sorunları çözme ve yönetme sanatıdır. Yani siyaset sadece kürsülerde konuşmak ya da oy istemek değildir. Halkın derdine derman olma iradesidir. Bir yol bozuksa, bir çocuk açsa, bir genç işsizse siyaset oradadır. Siyaset insanların yaşamını kolaylaştırmak, adaleti sağlamak, kaynakları hakkaniyetle dağıtmak için vardır. Gerçek siyasetçi makam peşinde koşan değil, sorun çözen, dinleyen, anlayan ve harekete geçen kişidir. Unutmayalım ki siyaset halk içindir. Halk siyasetin nesnesi değil, öznesidir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.